Evet sevgili karavan severler. Sinan Bey arabanın karlarını temizlemekle uğraşıyor. Yukarıda tavanda bayağıca kar birikti. Yanlarda çok fazla yok ama ön camda, yukarılarda temizlemek lazım. Özellikle tavandakileri iyice almak lazım ki yoksa hiçbir şekilde enerji üretme şansımız yok. Enerji üretemeyince içerideki hiçbir şeyde tabii çalışma imkanı olmaz. Yani çekiyoruz bu çileleri. Kar güzel, güzel ama işte böyle ufak tefek eziyetleri de var. Seyretmek güzel, kartopu oynamak güzel. Yollarda karda gitmek biraz sıkıntı. Her tarafta karda kayan arabalar, kazalar dolu. Üstüne alabileceğiz mi bu fırçayla Sinan Bey, merdiven olmadan? Ne diyorsunuz?
Yok.
Zor değil mi? Maalesef merdivenimiz de arkada bagajda en altta kalmış. Şimdi bu karda onu çıkarmak için her şeyi indirmemiz lazım. Bilmiyorum ne yapacağız bakalım. Bir çözüm üretmeye çalışacağız inşallah. Yani böyle uzunca bir ilave saplı fırçayla erebildiğimiz noktalara kadar temizliyoruz. Ama çatıda bütün her tarafa biraz zor gibi gözüküyor. Oraları çektirirken kablo bir şey varsa dikkat et de takılıp kabloları da koparmayalım. Karavanı kullanmadığınız zamanlarda da mutlaka kış aylarında özellikle sıfırın altına inen derecelerde içindeki teçhizatların donmaması, patlama yapmaması için önlemlerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım Sinan Bey arkalara gitti. Ne yapıyor o tarafta?
Biraz da bu yandan temizlemeye çalışıyor. Bakalım. Yani biraz biraz aldırıyor da çok da tam olarak aldırabileceğini zannetmiyoruz tabii. Olduğu kadar artık. En azından çok fazla üstünde birikim olmasın. Ara ara almak lazım. Yani şu an için bizim enerji sistemimiz 12,5'u gösteriyordu. İyi yani, kötü değil. Ama uzun süre üstünde kar birikimi durursa o zamanla kendini tüketecektir. Yerlerde bayağı kar var. Kayıp düşmek istemediğim için arada <laughs> bastığım yere de bakıyorum. Şu arkaları birazcık daha aldırabilirsin sanki, şu klimanın önünü, o en uç noktaları, şu yanlarını falan. Ama şurada bak daha duruyor. Oraya erilmiyor mu? İleride bak.
Yok.
Uydunun ön tarafındaki panellerin üstünde. Ermiyor mu oraya şey? Oraya ermiyor mu şuraya, o noktaya fırça? Evet, fırçamız kısaldı. Kullanışlı bir fırça. Böyle sapı uzayıp kısalabiliyor. Ama her şey için yeterli olmuyor maalesef. Ortalara doğru olan noktalara eğim olmadığı için. Biraz da arabayı çalıştırdı. Motor ısınsın diye. Motorda sıkıntı olmasın diye. Ara ara motorda ısıtmak lazım.
Suların donmaması için, donsa da boruların patlamaması için çeşmeleri açık bırakıyoruz ki o genleşme çeşmelerden havayı salarak genleşmeyi boru içinde yapması için boruların içini boşaltma şansımız yok. En önemlisi şofbenlerin, bakın bütün musluklar açık bıraktım. Şofbenin vanaları da açık. En önemlisi şofbenin boruları yukarıda olduğu için, taharet musluğu en alçakta olduğu için taharet musluğunu açıp içindeki suyun boşalması. Dolayısıyla boruların içinde su kalmayacağı için genleşmenin borulara fazla zarar, en azından zarar vermeyeceğini düşünüyorum. 220'ler kapalı, şofben de kapalı. Çünkü elektrik üretimi yok şu anda. Panellerin üstü kar dolu olduğu için muslukları açık bırakın. Genleşme borulardaki havayı musluklardan atar. En alçaktaki musluğu açık bırakın. En önemlisi şofben. Şofbenin içindeki su donarsa boruların içindeki şofbenin boruları patlar, içindeki ısınma boruları.
Merhaba.
Bir de şu göstergeleri göstermek istiyorum. Göstergeler normalde devamlı yanıyor ve enerji tüketiyor. Lambalar yanıyor ve kendileri de çalıştığı için çok az da olsa devamlı enerji tüketiyor. 24 saatte bir miktar enerji tüketecektir. Ben onlara şöyle bir anahtar koydurdum. Kapatıyorum. Göstergeler kapanıyor. Lambalar da kapanıyor. Kendi de kapanıyor. Bu önemli.
Zaten 220 invertörü de kapattım. Şu anda bir tek şunun enerji sarfiyatı var. O da hiçbir şey yapmaz herhalde. Bir de bu Webasto'ya enerji sarfiyatı var. Ekranın enerji sarfiyatı var. Çok az bir şey. O da herhalde bir ay dursa aküleri yıpratmaz diye düşünüyorum. Bu kadar.